Merhaba arkadaşlar. Tekrar geometri dersine başlıyoruz. Üçüncü haftaya bildiğiniz gibi yavaş yavaş bir şeyleri şekillendirme vaktimiz geliyor. Geçen ders benzerlikli alanla ilgili benzerlikli alanla ilgili bir şeyler yapmıştık. Şimdi şöyle kısaca bir tekrar edelim. Neler yaptık, ne yaptık? Onun üzerine bugün biraz daha önemli bir şeyler koyacağız. <clears throat> Demiştik ki bir A B C üçgeni, A B C üçgeni, A D C üçgeni. Tabii ki şunların paralelliği bize bu iki üçgenin benzerliğini getiriyordu. Çok basit bir şekilde burası bir, burası üç ise şu açıların eşitliğinden, buradaki D açısıyla C açısının eşitliğinden, tabii ki şunlar iç ters, bu iki üçgen birbirine benzerdi. Benzer üçgenlerde alanların oranı, benzer üçgenlerde alanların oranı benzerlik oranının karesine eşitti. Dolayısıyla şu alan eğer S bir, şu alanda S iki ise S birin S ikiye oranı bir bölü üçün karesi, yani bir bölü dokuzdu. Oldukça basit bir şey. Benzer üçgenlerde alanların oranı benzerlik oranının karesine eşittir. Şimdi burada mesela bir oyun daha oynayabiliriz. Normalde biz yamuğu görmedik ama bir oyun oynayalım. Diyelim ki aynı şekil, aynı şekil. Burası bir, burası üç olsun. Şöyle yapalım bu sefer. A, B, C, D, E. Şimdi bakın. Burada elimizde bildiğimiz klasik bir benzerlik üçgeni var. Şimdi biz A D noktalarını birleştirirsek, bu taraftan da B E noktalarını birleştirirsek. Evet, karşımıza çıkan şeklin ne olduğu gayet açık. Bir yamuk olduğu gayet açık. Şimdi bu yamukla ilgili biz bir şey bilmiyoruz. Normalde biz yamuğu görmedik. Yamuğu daha sonraki derslerde göreceğiz. Ama, ama şundan dolayı biz bu yamuğun içindeki şu kelebek alanlarını bilebiliyor muyuz? Evet. Neyi biliyoruz? Hocam bire üç. Dolayısıyla benzerlik var. Benzer üçgenlerde alanların oranı benzerlik oranı karesine eşit. O zaman ben buraya S'lik bir alan dersem şurasının dokuz S'lik bir alan olduğu gayet açık mı? Yukarıdaki sorudan da görüyorsunuz zaten. Dolayısıyla bu benzerlik bana neyi getiriyor? Bu benzerlik bana şunu getiriyor. Şu kenar mesela n ise şu kenarın üç n olduğunu öğrendik daha önceki derslerimizde. Şu kenarın t ise şu kenarın da üç t olduğunu da öğrendik. O zaman şurası n'lik bir uzunluksa şurası tabii ki üç n'lik bir uzunluk. Yani B D uzunluğu. Şu A C uzunluğu t'lik bir uzunluksa C E uzunluğunun da üç t'lik bir uzunluk olduğunu gördük.
Dikkat edin. Geçen ders bahsetmiştik. Bir daha bahsedelim. Ee, bir dedim ki ilkokul beş mantığında bir pasta düşünün. Şurası n olsun, burası üç n olsun. Bu A B C üçgeninde, bu A B C üçgeninde şurası s'lik bir alansa şurası üç s'lik bir alan. O zaman dikkat edelim. A B D üçgenine bakalım. A B D üçgeninde, A B D üçgeninde n'lik tabanda s'lik bir alan varsa üç n'lik tabanda ne olacaktır? Tabii ki üç s'lik bir alan olacaktır. A B D üçgeninde n'lik tabanda s'lik bir alan varsa üç n'lik tabanda üç S olacaktır. Öbür taraftan B A E üçgenine bakalım. B A E üçgenine bakalım. B A E üçgenini görüyoruz sadece. Siz de öyle gördüğünüzü tahmin ediyorum. Bakın. T'lik tabanda üç T'lik tabanda S varsa üç T'lik tabanda üç S vardır. Dolayısıyla buradan şunu ispat ediyorum. Biz yamuğu bilmiyoruz. Yamukla ilgili herhangi bir bilgi de vermedik. Fakat yamukta alanla ilgili her yeri, kenarlarla ilgili her yeri okuyabiliyoruz. Dediğim gibi nereden yapıyoruz bunu? Benzer üçgenlerden yapıyoruz. Evet. Arkadaşlar almışsınızdır. Öyle ümit ediyorum. Bir soru daha yazalım. Dersin başında da dedim yavaş yavaş şekillenmesi gerekiyor artık. Üçüncü hafta. Yani üniversite sınavı <clears throat> tabii ki önemli bir sınav ya da basit bir sınav değil. Yani bir nokta yedi milyon çocuk sınava girdi geçen sene ve bunlar sıralandılar. İşte iki bin yedide yerleştiler. Şimdi iki bin sekizde yerleşmeyi biz belirlemeyeceğiz. Ya da işte biz sizin nerelere gideceğinizi de belirlemeyeceğiz. Sizin azminiz, sizin hırsınız, sizin çabanız sizi bir yerlere getirecek. Yani en başta da söylemiştim. Biz üniversite sınavını size kazandırtmayacağız. Biz size sınav kazandıramayız. Ciddi ciddi oturacaksınız. Çok zor olmadığını düşünüyoruz. Uğraşacaksınız. Nasıl yaparım, nasıl yaparım diyeceksiniz. Şimdi bakın. Bir üçgen. Tabi orada A D E bir üçgen, A K L bir üçgen, A B C bir üçgen. D E paralel K L paralel B C olduğuna göre bu üçgenler birbirine benzer. Alanlarla ilgili alanlarla ilgili bize herhangi bir bilgi sorduklarında Ee, iki yöntemi vardı. Klasik olarak S birin yani A D E üçgeninin A K L üçgenine alan A K L diyelim. A K L üçgenine oranı. Yani S birin S bir artı S ikiye oranı yazmıyorum. Diyorum ki ne olur? ikinin ikinin benzerlik beşe oranının karesi. Oldukça önemli bir bilgi demiştik. Benzer üçgenlerde alanların oranı benzerlik oranı karesine eşit. O da ne getirir bize? dört bölü yirmi beş. Ha, bunun bizdeki anlamı nedir? A D E üçgeni, A D E üçgeni dört S'lik bir alansa A K L üçgeninin tamamı yirmi beş S olacağından dolayı aşağısı yirmi bir S. Tekrar bir benzerlik yazıyoruz. Diyoruz ki A D E ile yani S birin alanıyla bu sefer tüm üçgen yani A B C'nin oranına bakalım. O da nedir? Alan A B C diyelim. Yani A D E'nin A B C'ye oranı. Evet, oradaki benzerlik ikinin ikinin beş, altı. iki, beş, altı görüyorsun. ikinin altıya oranının karesi. O da ne bırakacaktır? Yine dört bölü otuz altı. <clears throat> Evet, dört S burada. yirmi bir S burada. yirmi beş S. Geriye ne kaldı? otuz altıdan yirmi beşi çıkarırsam aşağıya ne kalır? on bir S. Evet, gördüğünüz gibi buradaki her alanı okuyabiliriz. Burada bize ne sorabilirler? İşte S birin, S bir artı ya da S ikinin S üçe oranı sorabilir. O da nedir? yirmi bir, dört, yirmi beş S bölü S üç, S üç, on bir S. S'ler birbirini götürür. yirmi beş bölü on bir istenilen sonuçtur. Şimdi <clears throat> bunu böyle düşünebiliriz. Efendim eğer bizde mesela S ikinin S üç'e oranı derlerse tabii biz oradan S ikinin S üç'e oranını görüyoruz. yirmi bir S bölü on bir S'ten yirmi bir bölü on beş. Ama bu yöntem her zaman kullanılmayabilir. Biz ikinci bir yol olarak mutlaka burada benzerlikte şunu bilmemiz gerekiyor. <clears throat> Şimdi A D E ile A K L'nin ve A B C'nin benzerlik oranlarını yan duvarlardan diyelim alabiliyoruz. Yani şurasının iki A, <clears throat> şu tabanın beş A, bu tabanın da altı A olduğunu öğrendik daha önceki derslerimizde. Yükseklik anlamına bakalım. Şurasının, şurasının iki S, şu yüksekliğin üç S yükseklik anlamında kenardan aldı. Şurasının da <clears throat> H olduğunu biliyoruz.
O zaman aynı şeyi yaparsak S bir artı S ikinin alanı, mesela S birin alanı S bir bölü diyelim ki S üçün alanını isteyelim burada. Ha, S birin alanı iki A taban, yükseklik iki H bölü iki üçgenin alanı. Bakın S birin alanı bir yükseklik var, taban var. Dolayısıyla taban çarpı yükseklik bölü iki üçgenin alanı. <clears throat> S üçün alanı alt taban artı üst taban, yamuğun alanını daha önce söylemiştik. Alt taban artı üst taban, yani altı A artı beş A on bir A çarpı H bölü ikiler gider. dört A H bölü on bir A H'tan A H'lar gider, dört bölü on bir'dir. Buradan baktığımız zaman da yine dört bölü on bir'dir. Evet, bazen çok hızlı bir şekilde bunu kullanacağız. Bazen bunu göremeyeceğiz. Mutlaka ikinci yöntemde taban ve yüksekliklerin oranını okuyor olmamız lazım. Evet, artık benzerliği şekillendiriyoruz yavaş yavaş. Siz de elinizdeki test kitaplarından, soru bankalarından deli gibi test çözüyorsunuz. <clears throat> Şöyle bir şey versek. Diyelim ki yirmi kök iki A B C üçgeni, D E üçgeni şu alanlarda birbirine eşit. Yani <clears throat> A D E üçgeni ile D E C B yamuğunun alanları birbirine eşit olsun. Dolayısıyla öğrencinin burada hemen şunu hatası görülür. Hocam burası on kök iki. Şimdi burasının on kök iki olması demek ne demektir? Orta taban olması demektir. O da önemli bir bilgidir. Ben tekrarlarım sürekli. Arkadaşlar bakın derim, eğer bir üçgende, bir üçgende burası on, burası efendim işte beş ise ya da burası diyelim ki ne verdik? yirmi kök iki, burası da on kök iki ise. He, o zaman o çizgi bizim için ne anlam ifade eder? Orta tabandır. Yani tabanın yarısıdır. Tabanın yarısında alanlar nasıl bölünmüştü? Aklınızdan çıkarmayın. S'e üç S bölünmüştü. İspatını yapmıştık. İyi oldu. Dolayısıyla burasının on kök iki olabilmesi için burasının üç S olması lazım ki on kök iki olsun. Bu verilere göre biz D E uzunluğunu nasıl bulabiliriz? Çok basit. Tabii ki. Bilgimiz neydi? Benzer üçgenlerde alanların oranı benzerlik oranının karesine eşittir. Dolayısıyla A D E'nin yani S'in A B C'ye oranı yani iki S'e oranı.
Eşittir. Buraya x uzunluğu dersek x'in yirmi kök ikiye oranının karesi bakın. Benzer üçgenlerde alanların oranı benzerlik oranı karesine eşittir. Dolayısıyla işleme girildiği zaman şu s'lerden kurtulduk. bir bölü iki eşittir x kare bölü yirminin karesi dört yüz, dört yüz çarpı iki. İkiler gider. X kare eşittir dört yüzden x eşittir iki yüz. Tabii ki işleminiz de gelişiyor bu arada yavaş yavaş. Evet. X kare eşittir iki yüz olmaz. X kare eşittir yirmi. Evet. Yani neyi gördük? Benzer üçgenlerde alanların oranı yine benzerlik oranı karesinin farklı bir şekilde kullanılışını gördük. Oldukça basit bir yöntem. Ya da öbür taraftan gireriz fakat sıkıntı olabilir çünkü benzerlik katsayısını bilmiyoruz. Evet. Bunu da siliyorum. K L paralel B C. Siz de tabii çok hızlı çiziyorsunuz. Şunlar da birbirine paralel olsun. Efendim şu alan dokuz birim kare, şu alanda on altı birim kare ise denebilir ki şurada paralel bir alan oluştu. Gördüğünüz gibi paralel. Bunlar da birbirine paralel. S eşittir soru işaretleyelim. Evet. Şimdi burada alanı verdi. Bu sefer bizden kenar oranları ile ilgili bilgi isteyecek. Kenar alanları ile ilgili. Tabii biz neyi biliyoruz? Şu iki üçgen birbirine benzer. Bunu nereden görüyoruz? Şu K L doğrusuyla B C doğrusunun birbirine paralelliğinden dolayı tabii ki şurası alfa, burası alfa. A B doğrusuyla K L, N L doğrusunun paralelliğinden burası beta ise burası da beta. Dolayısıyla üçüncü açılar birbirine eşit. O zaman bu iki üçgen, bu iki üçgen birbirine benzerse, benzer üçgenlerde alanların oranı, yani şuraya diyelim ki işte x, şuraya y der isem, oran anlamında konuşuyorum. Benzer üçgenlerde alanların oranı dokuzun, dokuzun on altıya oranı. Alanların oranı, benzerlik, buraya x demiştik bilmiyoruz. Buraya y demiştik bilmiyoruz. Y'ye oranının karesi. Evet, her iki tarafın karekökü alınırsa buradan x bölü y'nin üç bölü dört olduğu açık. Ha, bize ne geldi? Kenar oranları geldi. Yani hocam şurası üç enlik bir uzunlukmuş, şurası dört enlik bir uzunlukmuş. Gözünüz aşinalık kazansın yavaş yavaş. Karekökü bakın.
dokuzun karekökü, dördün karekökü. Tabi bu iki üçgen birbirine benzerse. O zaman bize bu ne getirir? Tabii ki şurasının da üç T, burasının da dört T olduğunu getirir. İsterseniz e, ilkokul beş mantığıyla hemen şurada göstereyim. Deyin ki hocam şöyle çok basit görebiliyoruz biz bunu. Şurası üç T idi, şurası dört T idi. Bakın ortadan ikiye kestiğimde şurada bir şekil oluştu. Şu alan dokuz birim kare. Şuradan okuduğumuz zaman L A B'de üç T'de dokuz birimlik bir alan varsa dört ya da birlik tabanda üçlük bir alan, dörtlük tabanda on altı birim karelik bir alan vardır. Paralel kenarın orta tabanıdır şu. Tabii ki burası da on altı birim karedir. Ya da düz mantıkla bakarsak hocam benzer üçgenler A K L dokuzun A K L S tüme oranı, yani S tüme, yani A B C'ye oranı üçün yediye oranının karesi. Nereden geldi yedi? üçün yediye oranının karesi. O da ne bırakır? Gördüğünüz gibi dokuz bölü kırk dokuz bırakır. Yani A K L'nin alanı dokuz ise tüm alan kırk dokuz. dokuzu burada, on altısı burada, yirmi beş. Geriye ne kaldı? yirmi beşi çıkarsam geriye ne kalır? yirmi dört birimlik bir alan kalır. Evet, burası tabii ki yanlış yazdım. on iki olacaktı. Burası da on iki olacaktı. yirmi dört. Evet. Dolayısıyla şu alan buradan yirmi dört birim kare geldi. Evet, dokuza kırk dokuz, dokuz tamamı kırk dokuz. dokuz, on altı topladım alanları yirmi beş. Bütün alandan çıkarırsam geriye yirmi dört birimlik alan kaldı. Buradan da görüyoruz. üç T'lik tabanda dokuz varsa T'lik tabanda üç, dört T'lik tabanda on iki var. on iki, on iki daha. Burası on iki, on iki daha yirmi dört birim yaptı. Evet, benzerliğin alanlarda yansıması bu. Ee, şöyle bir örnek bakalım. Önemli bir örnek. Evet, bu şekilde hemen bir iki tane daha çizmenizi istiyorum. Hızlı bir şekilde bir iki tane daha çizin.
Şimdi işte şu orana diyelim ki iki n, şu orana n diyelim. K L uzunluğuyla B C uzunluğu birbirine paralel. Setüm, setüm eşittir otuz altı birim kare ise, yani alan A B C tamamı otuz altı birim kare ise, şurada mesela bir alan tarayalım. Diyelim ki burada oluşan işte ne diyelim oraya D N. Daha sıkıştırmayalım. F L diyelim. Evet. Şimdi soru dışarıdan nasıl görünüyordur bilmiyorum ama dediğim gibi ne yapacaktık? İçine girecektik. Yavaş yavaş yol alacaktık. Şimdi tüm alan otuz altı birim kare. K L paralel B C. Benzerlik oranı ikiye üç verilmiş. ikiye üç. Bizden şu taralı alanı istiyorlar. Eğer siz bir işten korkarsanız ya da bir işi gözünüzde büyütürseniz onu yapamazsınız. Ama derseniz ki ya ben bu işi yapabilirim, bir bakalım neler var, bir bakalım neler var. Şimdi biz ne biliyoruz? Biz en temelde, en temelde A K F ile mesela A B D'nin benzerliğini biliyoruz. Dolayısıyla şu yan duvar iki T ise şurasının da T olduğunu biliyoruz. Görüldü mü? Görüldü. Şimdi o bloğu oradan çekersek, yani siz şu A D N üçgenini sadece onu görürseniz, bakın arkadaşlar, tabii bunları daha sonra test kitaplarında görmeyeceksiniz. Şurası iki T, şurası T. Dolayısıyla şu alanla ilgili bizden bir şey istiyorlar. E deriz ki hocam kolay, bu bildiğimiz üçgen. Şurasına S bir diyelim, tamamına setüm olsun. S birin, S birin setüme oranı eşittir ikinin, bakın ikinin, ikinin üçe oranının karesi. O da ne bırakır? dört bölü dokuz bırakır. Yani hocam o zaman şu yukarıdaki alan, yukarıdaki olan dört S'lik bir alansa aşağıdaki alan beş S'lik bir alan. Görüldü. O zaman bir dilim, bakın bu bir dilim de aynı zamanda neyi bıraktı? dokuz S'lik bir alan bıraktı. Peki bir dilim dokuzsa bir, iki, üç, dört. He, şunları da şöyle verecektim soruda. bir, iki, üç, dört. Bundan kaç tane var? dört tane var. dokuz S çarpı dört eşittir. Tüm alan otuz altı idi. Dolayısıyla e, buradan S ne gelir? Bakın bir dilim dokuz S. dört dilim otuz altı S. Dolayısıyla S eşittir bir gelir. Peki benim taralı alanım neydi? beş S'ti. O zaman bizim istediğimiz alan beş birim kare.
Evet, bu üçgenin içinde şu dilimi benzerlik olarak gördüm. Dedim ki S birin S tüme oranı ikinin üçe oranının karesi dört bölü dokuz yapar. Yani şurası dört S'lik bir alansa tamamı dokuz S olacağına göre aşağısı beş S'lik bir alandır. Bir dilim dokuz S ise şu uzunluklar birbirine eşit verilmişti. otuz altı S tamamı. otuz altı S'lik alan neye eşit? otuz altı birime eşitse S'lik alan bire eşit, taralı alan beşe eşit. Evet, basit. Bence de basit. Şimdi şu aşağıdaki yöntemi sileceğim. Burada bir yöntem daha vereceğim. İkinci bir yol olarak. Evet, sorumuz yine bu oldu biliyorsunuz. Şunları da şuradan silelim. Tekrar başlayalım ikinci yöntem olarak. Diyelim ki ikinci yol. Şimdi sorumuz bu. Tüm alan otuz altı birim, tabanlar birbirine eşit. Ee, şu taradığımız alanı bulabilir miyiz? Şimdi burada benzerliği direkt kullanmayacağız. Diyeceğiz ki hocam şurası iki T idi, burası T idi. Nereden dolayı? Şu benzerliğin yan duvarlara aktarılmasından dolayı. Peki taban iki A ise bu tabanın üç A olduğunu biliyor muyuz? Evet. Nereden biliyoruz? Çünkü bakın ikinin üçe. Dolayısıyla iki A'nın üç A'ya. O zaman bizim alanımız, yani bizim sizden istediğimiz alan, şu alan nedir? Bir yamuk alanıdır. Tabanı iki A, üç A. Alt taban artı üst taban beş A. Yükseklik, hocam bunun yüksekliğini ben biliyorum. Şu yükseklik, daha önce benzerlikten öğrendik, H. Dolayısıyla yüksekliği de biliyoruz. H bölü iki bizim istediğimiz alan. Yani biz beş A H'ı istiyoruz. Evet, şu alan gördüğünüz gibi yamuk olarak beş A H'lık bir yükseklik. Peki elimizde ne var? Elimizde tüm üçgenin alanı var. E, tüm üçgenin alanı dediğimiz şey üç, altı, dokuz, on iki. on iki A bizim tabanımız. Şuraya üç A bulduk. Beraber bulduk. üç, altı, dokuz, on iki. Peki yüksekliğimiz? Hocam şu yüksekliğimiz H ise tüm yüksekliğimiz üç H. Çarpı üç H bölü iki eşittir otuz altı değil mi arkadaşlar? Tüm üçgenin alanı iki T'den üç T'den dolayı iki A'yı üç A'yı bulduk. üç, altı, dokuz, on iki taban on iki A. Yüksekliğimiz üç H. O zaman buradan bu ne bırakır? altı. Bu ne bırakır? altı. A H eşittir iki bulunur.
A H iki ise gördüğümüz gibi yerine koyarsak beş çarpı iki bölü ikiden ikiler gider. Bizim istediğimiz alan beş birim kare çıkar. Yine başka bir yolla. Evet, bu da oldukça basit ve oldukça önemli bir yöntem. Neyi kullandık? Benzerliği kullandık. Benzerliğin yansımasını kullandık. Bununla ilgili bir yöntem daha vermek istiyorum. Çünkü dediğim gibi biz bir olaya, bir soruya ne kadar farklı açılardan bakabilirsek o bir dakika içerisinde, otuz dakika, otuz saniye içerisinde soruyu o kadar güzel görebiliriz. Burada şuna bakalım. Diyelim ki şu yüksekliği sileyim. Evet. iki T'ye T'yi yansıttık. Şimdi iki T'ye T'yi yansıttık. Şurası dört A'lık bir alan olsun. Pardon, A'yı kullanmışız. dört S'lik bir alan olsun. Şimdi dikkat edin. Yani orada ben tekrar şekli çıkarayım dışarı. Şurasının iki T, şurasının T olduğu, şurasının iki N, şurasının N olduğunu artık öğrendik. Şimdi şu oluşan şuradaki küçük alana biz dört S'lik bir alan dersek bakın. iki S demedim. üç S olacak. ikiye bölünce kaç sayı arttırdım? Onu biraz sonra daha da bir dahaki derste göstereceğim tekrar. iki T'lik tabanda dört S varsa T'lik tabanda tabii ki yarısı iki S var. Şuradan bakın, yani D noktasından aşağı doğru bakacağız. Burada şekil olarak şöyle yapıldı. Şuradan çekildi. iki n'lik tabanda altı S varsa, iki n'lik tabanda altı S varsa n'lik tabanda üç S vardır. Dolayısıyla bir dilimde bakın, bir dilimde dört, altı, dokuz. Burada ne gördük? dokuz S'lik bir alan gördük. Yani şu alanın ne olduğunu gördük. dokuz S. Bundan kaç tane var? Çarpı dört tane. Toplam alan neye eşit? otuz altı. S neye eşit oldu? bire. Peki bizim istediğimiz alan neydi? beş S'ti. Dolayısıyla aşağıdaki alan neye eşittik? beşe eşittir. Evet, gördüğünüz gibi gayet basit bir soru. Oldukça kolay bir soru. Evet, son bir soru daha yapalım hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş benzerliği şekillendireceksiniz. Bu işi yapacaksanız eğer. Ki yapacağınızı ümit ediyoruz. Şimdi şunlar birbirine paralel olsun. <clears throat> N'e üç N, şu alan on altı birim kare.
A, B, C, D, E. Evet, bu üçgen, büyük üçgendeki her şeyi ve her yeri artık okuyabilecek noktaya geliyoruz yavaş yavaş. Benzerlik bire dört, A'ya dört A. Yani benzerlik N'e dört N, T'ye dört T. Evet, dikkat edelim. Dikkat edelim. dört T'lik tabanda on altı A varsa T'lik tabanda dört A, dolayısıyla burası dört birim karelik bir alan. Şuradan bakalım, D, E, B'ye bakalım. dört N'de dört varsa N'de tabii ki bir var. Tekrar E, D, C üçgenine bakalım. E, D, C üçgeninde T'lik tabanda bir varsa dört T'lik tabanda tabii ki dört var. Artık birim kare yazmıyorum. Yukarıdan bakalım. B, A, C'ye bakalım yukarıdan. Sıkıntı var hafif, önemli değil. üç n'lik tabanda, üç n'lik tabanda yirmi varsa n'lik tabanda üç n'lik tabanda yirmi varsa n'lik tabanda yirmi bölü üç vardır. Dolayısıyla beşi burada yirmi bölü üçten beşi çıkarırsanız on beş, beş bölü üç. Şu oranda beş bölü üç birim karedir. Evet, son hamle hariç güzel çıktı. Şimdi şunu demek istiyorum, bakın bir üçgende tabanlar belli, kenarlar belli, kenar oranları belli. Dolayısıyla içerideki, içerideki üçgenlerin, içerideki üçgenlerin her birinin alanları da belli. Şimdi burada yavaş yavaş bunun işte sizin tarafınızdan da kavranılması ve öğrenilmesi gerekiyor. Ha, burada yapılması gereken iş ne yaptığımızı bir daha bakmak, sizin tarafınızdan nerede sıkıntı var ona bakmak, anlaşılmayan yeri çözmek. Ama e, çok basit bir mantıkla ki bir dahaki ders biraz daha rahat işleyeceğiz. N'de bir varsa dört N'de dört var. T'de bir varsa tabii ki dört T'de e, dört olacaktır. Aynı zamanda bu bir şey daha görüyoruz. Nedir? Yamukta, bu bir yamuksa yukarısını keserseniz aşağıda bir yamuk vardır. Yamukta kulaklar her zaman birbirine eşittir. Dolayısıyla şu tarafı gördük. Bakın üç n'lik tabanda yirmilik bir alan varsa, üç n'lik tabanda yirmilik bir alan varsa, n'lik tabanda yirmi bölü üç vardı. beşi burada olduğuna göre geri kalan da beş bölü üçtü. Evet arkadaşlar, benzerlik hemen hemen bitiyor. Tabii ki daha sonraki konularda kenar ortay olsun, açı ortay olsun, dik üçgen olsun tamamen benzerliğe yatıracağız. Bütün teoremleri benzerlikten ispat edeceğiz. Burada istediğim şey e, salmayın kendinizi, bırakmayın. Çünkü geometri bir ayda sonuç vermez. Bu üçüncü haftamız biliyorum. Sadece tahtada yapılanları tekrar tekrar anlamaya çalışın. Evet, dersimiz burada bitiyor. Bir dahaki ders görüşmek üzere. İyi günler, iyi çalışmalar.